Başlattın mı?
Hı.
Ay! Ay! Ay çok korktum. Çekil bakayım Fatma Deren.
Bakma.
Sen bastığın için böyle oluyor.
Şimdi bas.
Hepinize günaydın arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Niye pırttı ki?
Bilmiyorum ki.
Bugün ben mutfağımızın balkonunu yıkayacağım. Bir de dışarıda tuvaletimiz var. Kalan suyla onu yıkayacağım. Güzelce temizleyelim. Çünkü ee, ne zamandan ne zamana temizliyor Onur? Neredeyse yani. Çok girip çıkmadığımız için buraya.
Ben teyzelerim beni izlesin.
Hı.
Tamam göster. Göster Deren'e.
Yapamadım ki.
Yap bakayım, yapana kadar çeksin.
Bu da bitmiş ki tekrardan döküyorum mu?
Onu içine sok çıkar.
Ay.
Sakın
Ha? Çıkar.
Arkadaşlar buranın anahtarını bulamadım. Emoş yakınlaş, sesim gitmez.
Sen yap. Sen yap.
Ne yapalım?
Buranın anahtarını bulamadım.
Meyve sunu oturayım mı?
Kovadaki suyumu hazırladım. Şimdi foşur foşur yıkamaya başlayayım. Aç Fatma çeşmeyi.
Açayım mı? Açayım mı?
Aç. Önce şuraları yıkayayım arkadaşlar. Bayağı tozlanmış. Kanepe ıslanmasın.
Merhaba yapayım mı?
Neyse ıslansın.
Merhaba.
Duvar bile tozlanmış yani. Buraya anahtarını bulamadım buranın.
Niye?
Nasıl niye Fatma? Bulamadım, bulamadım deyince ne anlayayım?
Ay.
Şöyle bir yıkayayım. Burayı sileceğim gene arkadaşlar. Ama aşırı tozlanmış.
Niye?
Anahtarını da bulamadım. Şöyle değil mi?
Anahtar.
Tamam. İnşallah pencere açık değildir. <laughs> Tel bayağı tozlu bu arada.
Sen de mi?
Demiri de yıkayayım.
Demir. Ay.
Ay burası var ya aşırı toprak.
Ay. Ay.
Kapat Fatma. Kapat. Kapat şişmeyi. Kapat kapat kapat. Kapat. Heh, tamam. Oy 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 oy.
Aa. Neyse ben deterjan sabunlara girdim de.
Ay nasıl güzel koktu. Yumuşatıcı da attım içine.
Koklayayım hele bir. Aa, nasıl güzel. Bizi kişilere sat sat. Ay. Merhaba anahtar.
Ama şu taşın üstüne çıksa çekse güzel olur aslında ama.
Dasama.
Gideri açılacak şimdi arkadaşlar buranın. Gideri çok sıkıntılı. Emoş açıldı mı?
Ne?
Gideri. Hah.
Gidiyorum Fatma.
Açıldı mı su?
Aşağıda.
Biraz zor çekiyor küçük olduğu için. Çek oradan elini. Çek oradan elini.
Çok güzel.
Orası çekene kadar.
Aa, çok güzel.
Emoş gel şu taşın üstüne çık öyle çek. Geri çek. Çek fırçalarken. Geri çekebilirsin. Çekiyor musun?
Merhaba, pil buldum.
Ne buldun?
Pil.
Ne?
Pil buldum.
O ne oluyor?
Masayı bitirdik ya, pil buldum. Pil. Aa,
Ya ne diyor o?
pil. Pil.
Pil değil o.
Vida o.
Ya. Ben pil zannettim yanlışlıkla. Hmm. Uzak uzak.
Çek elini, elini çek.
Aa, elim kadar. Bitti bu. <laughs> Gidelim.
Çok küçük gider deliği. O yüzden suyu zor çekiyor arkadaşlar. Yalnız burası full toprak. Toprak yani bildiğin.
Köpüklü köpüklü.
Bizim buradan o kadar çok araba, kamyon, motor. Bir de burası tarım arazisi olduğundan arkadaşlar. Bir de göl falan var bizim burada.
Sürekli geçen olduğu için aşırı bir toz var. Şu kirli suya bakar mısınız?
Bakayım.
Gel göster Elmas.
Bakayım.
Kirli suya bir bakın. Şurada, şurada. Gördün mü? Telefonumu düşürme.
Bakayım.
Düşmez.
Bakın.
Hey.
Gider de burada.
Güzel bu
Akıyor. Havada bugün güneşli. El salla.
El salla Fatma.
<laughs> Vallahi ben de burayı temizleyeyim arkadaşlar.
Merve.
Elmas de bez getirsin. Bu camı sileyim.
Ne yapıyorsun?
Ondan sonra bağlarımızı sulayalım.
Ama Merve
Dur dur Fatma.
Elmas to toprak iyi mi, sulayalım mı bağları?
ben su var mı?
İyi toprak.
Merve ben su var mı? Sen beni tek.
Tamam. Vallahi bayağı bir paklandı bura.
Evet.
Temizlendi.
Merve dayını ver.
İyice bir temizleyeyim arkadaşlar.
Merve yine. Merve tıkandı.
Vallahi kovanın içi bile şey oldu. Yine mi tıkandı?
Evet. Benim yine tıkandı. Yine tıkandı.
Şurayı iyi temizleyin de. Hı, şurayı güzelce temizleyin.
Merve bir ver bana.
Hı. Cam sil getirmedin mi?
Getirmedim.
Hadi git Emre de getir yürü. Videoyu açık bırak yürü. Beraber gidin getirin.
Kilidi unuttum. Aferin.
Cam bezi vardı aslında. Onu Elmas Medine bulamamış. Normal bez getirmiş. Bu da biraz işimi zorlaştırır gibi ama. Gel yakından çek.
Hemen.
Ay güzel oldu vallahi, tertemiz temiz oldu.
Burada çekti mi güzel ya? Deren çek.
Çektim. Ben.
Burası son kez çeksin arkadaşlar. Ben son halini çekerim. Hali de böyle. Allah çok güzel oldu. Ben beğendim.
Ay.
Yıkadım, temizledim her yeri vallahi. Öldüm bittim arkadaşlar cidden. Çok yoruldum. Babam da şurayı döşeseydi bir döşeyemedi. Elmas Medine de orada. Emoş bağları daha sulamayalım, toprak yağış.
Sulamıyor mu?
Hı hı, bu sefer de şey der.
Merhaba ben suladım ya.
Suladın mı? Allah temizledim arkadaşlar. Bayağı bir batkındı. Bayağıdır temizlemiyordum. Her yerini temizledim. Şimdi de kanepemizin örtüsünü sereyim. Ondan sonra da kendimize kahve yapalım çocuklarla beraber. Emoş kahve mi içelim çay mı? Emoş kahve mi içelim çay mı? Neredesin sen?
Merhaba tatlıdan selim.
Hı? Neredesin sen?
Arka taraftayım.
Ne öğreneceksin arka tarafta?
Ne, ne, ne dedin de?
Kahve mi içelim çay mı?
Bilmem ki.
Merhaba Kayseri'de. Kayseri.
Sen ne örüyorsun o hortumu?
Makine yirmi dakikalık iyi yıkamış ama.
O hortumu ne yapıyorsun sen? Bırak o hortumu.
yirmi dakikalık iyi yıkamış.
Yaptın niye durdurdun?
Kendi yapıyor.
Telefon bozuldu mu acaba? Niye böyle yapıyor? Hı?
Bilmem vallahi. Mesaj.
Ay.
Ay bulaşıklar da nasıl güzel yıkamış bulaşık makinesi. Hastayım mı bulaşık makinesi? Vallahi. Hı. Öteki kulplu bardak nerede? Neyse ben de şu kendi bardağımı kullanayım. Kurutmamış ama Deren.
Kapattıysa Fatma.
Hmm, kapatmış kurutmadan. O yüzden oldu herhalde.
Merhaba içmiyorum ben.
İçmiyor mu?
Hı hı.
Neden? Ben şu bardağı çok seviyorum arkadaşlar.
Ben Merhaba bana azıcık koy.
Makine niye böyle yıkadı acaba? Tuzu mu eksik makinenin? Ya o eksik değil. Deren dokunma.
Domates yiyorum.
Makine de yerleşecek arkadaşlar. Allah. Alın bize bir iş daha çıktı. Az sonra da makineyi yerleştiririm. Şey olana kadar, kahvemiz kaynayana kadar. Kahveyi hazırlayayım, suyunu koyayım. Makineyi yerleştirirken Elmas Medine beni çeker. Üçü bir aradayı Emoş hangisini yapayım sana? Yeşile yapıyorum.
Hı hı.
Çok zararlı aslında.
Merve bunu atladık.
İçecek misin sen?
Ben atladım.
İçecek misin?
Ben atladık. Tamam mı?
Koydum az. Ay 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 ay. Bunları buraya alayım. Burada kaynatayım suyunu. Ay, sensiz geçen her gün, her saniyede ben yok oldum, yok oldum. Şu mavi ışığı ben çok seviyorum. Şimdi kaynamaya başlıyor. Sensiz geçen... Yaklaşamazsın. Ay bu niye böyle sulu bırakmış ya? Niye böyle bir şey mi gitti ki makinenin?
Gel.
Açtınız mı? Ne oldu öyle mi? Niye böyle yıkamış makine? Makineyi mi bozduk? Ne oldu? Sulu bırakmış. Vallahi hepsini yıkamaya üşendik. Hepsini koyduk arkadaşlar.
Merve tatayı burada.
Orası aşkım.
Değil mi? Ben ben mısır varmış mı?
Bir şey falan mı kaçtı acaba içine? Ay şu ne? Bak şu neyse. Ne kaçırdıysanız içine makinenin. Makine değişik bir hal aldı. Bu kalsın burada.
Ben ben, ben bunu gibi koyuyorum.
Güzel yıkamış, kurutmamış.
Bunu.
Yukarı koy. Tamam, yukarı.
Ay. Ah.
Sensiz geçen her gün, her saniye ben yok
Ah. Kaçtık. Kaçtık.
Taş is taş is taş. Taslık.
Hani o söz kelimeler yalandı.
Baba bu oldu. Baba bu tatalım oldu.
Bu tabak şakırtısını çok seviyorum ben arkadaşlar. Koy işte hepsini bir yere.
Koyun.
Sizin çocuklarınız da böyle konuşuyor mu arkadaşlar? Ben bazen hiç sabredemiyorum Fatma Karan'a. Sürekli her şeyi sorup duruyor. Artık bu tahammül almaz bir hale dönüşüyor.
Ben tatalar sonra iyileştim.
Cidden.
Ah.
Kaynıyorsun.
Kaynadı mı?
Hı hı.
Aa.
Allah'ım ne adamsın ya. Vallahi bu sefer de makineye aldık. İyileştirmeye dönüyor. Değil mi ama?
<laughs> Ben hiç işitmem de.
Hı. Kolay oluyor gerçi de. İşte insanın bir günü bir günü tutmuyor. Bu bardağı çok seviyor. Boş da makineye kapatsın. Var mıymış bir şey makine?
Yok.
Aslında ben hiç kesme tahtası kullanmıyorum. Bilmiyorum. Şu an kullanasım geldi bunu. Bu tabağa telefonumu koyayım buraya.
Ne oldu?
Aslında ben bunu elimde yapsam daha mantıklı. Neyse yine de kesme tahtasından da yardım alalım. Sesim çok gelmiyor herhalde. Aslında mikrofon taksam konuşsam daha güzel olur diye düşünüyorum.
Ee, dün videoma yorum yapmışsınız arkadaşlar. Ee, ben makineyi yeni aldığımız için bir de, e, dünkü attığımız makineye çamaşırlar hep ince kumaşlıydı. Yani, e, kısa yıkama için uygun şeylerdi. Hani sofra bezi, bez falan vardı. Kullanan takipçilerim varmış. Memnunlarmış makineden. Valla bir sıkıntısı yok gibi şu anlık, daha iki gün oldu alalı. Biz de memnunuz. Onun dışında bir de ben videoda, e, sakız çiğnemiyordum arkadaşlar. Sakızı çiğneyen Deren'di. E, ben de videoyu zaten izledikten sonra fark ettim. Hepinizin affına sığınıyorum. Kusura bakmayın, bazen böyle teknik hatalar olabiliyor. Ben patlıcanlarımı böyle, e, doğradım. Ay, biraz pilav var, biraz çorba var. Onlar israf olmasın. Hem de benim <laughs> canım pilav istedi. Niye bilmiyorum. Ben sabah, e, sofrada turşusuz asla yapamıyorum arkadaşlar. Turşuyu çok seviyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Buraya da şeyi hazırlayayım. Bardakları falan.
Merhaba, ben hazırlayayım mı?
Getir bardakları.
Merhaba, küçük bardaklar mı?
Isıttım. Evet. Seviyorum turşuyu. Turşuya bir zaafım var cidden. Turşusuz asla yapamam. Bu şekeri başka bir şeye boşaltayım. Çünkü bitmeye gelmiş. Evet. Buna boşalttım şekeri. Zaten ben şeker kullanmıyorum. Fatma Deren, Elmas Medine kullanıyor. Ben şeker içiyorum biliyorsunuz.
Merhaba, bunları getireyim mi?
Hayır.
Gulu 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 lan sen. Maske, maske. Gulu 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 lan.
Salatalık da vardı ama. Bunları yıkayayım. İki tane yeter. Ben bu çeri domatesleri çok seviyorum.
Merhaba, salatalık alayım mı?
Kahvaltıya çok güzel oluyor.
Salatalık.
İnşallah stilimizi dikerse bahçemizden de yemeği nasip eder Rabbim. İnşallah. Deren ne yapıyorsun kızım?
O ne?
Lütfen düzgün dur, tamam mı?
Gappo gappo. Ne gapposu? Ay.
Ay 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 ay.
Meyve.
Efendim Deren.
Portakal.
Ne olmuş portakala?
Portakal yemek istiyorum.
Yani önce kahvaltını yaparsın, sonra yemek istiyorsan yiyebilirsin.
Ben, ben tabak yaptım, yumurta yedim.
Tamam, az sonra dilimlerim, olur mu? Şu an işim var ya.
Tamam.
Patatesin bir cızısı kaldı arkadaşlar. Onu da çarpayım bugün. Kahvaltımı yapayım. Kahvaltıdan sonra çarpayım.
Böyle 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 böyle
Bu da böyle oldu. Bunu da koyalım buraya. Limon da koymam lazım. Turşu da koyayım. Bu da limon. Ay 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 ay. Vallahi bazen sabah kahvaltı hazırlamak bile bir yük oluyor insana. Canı istemiyor insanın şimdilik olmayınca. Gerçi Deren var. Deren iştahı açar ama <laughs> bazen de canım bir şey istemiyor arkadaşlar.
Meyve aldım.
Şunu koyayım. Benim kendi kurduğum turşu. Ay, yiyeyim mi acaba? Neyse. <laughs> Yiyeyim.
Meyve acı ya. Ben de deneyeyim mi?
Güzel.
Ben de deneyeyim.
Ama çok eski.
Ben de deneyeyim.
Ama sen yeme.
Ne?
Sen yeme.
Ama eski biraz.
Ay, hiç biber yok mu bunda? Yoksa ben mi koymamışım biber? Biber var da.
Biber mi? Ay, ödüm koptu. Portakal soydum, ben sırtına koydum. Ben de yağda koydum.
Ay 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 ay. Duma duma dum. Kırmızı mum.
Kırmızı mum. Portakal soydum, ben sırtına koydum. Ben bir yağda koydum. Tomato, tomato, kırmızı mum.
Kırmızı mum. Bu fritözde de yağ kalmamış. Her zamanki gibi. Ben çok yağlı yapmıyorum yemekleri.
Ama ne?
Ama fritöze mecbur yağ koymak zorundayız kızartma yapmak için. Bu kızartma yağısı. Koyalım. Isınsın. Patlıcanları atayım arkadaşlar.
Ben de portakal.
Taktım fişini. Ee, patates kızartması için yüz doksana getiriyorum ara ayarına. Airfry'da kızartıyordum aslında ama Airfry'da e, bilmiyorum ya, bu yağdakinin tadını vermiyor arkadaşlar. <laughs> Zararlı evet ama vermiyor yani. Ne yapabilirim? Şu pilavı da ısıtırım şimdi çorbayla beraber.
Çayı da demleyeyim. Da, da demlemeyeyim isterseniz. Çünkü daha patlıcan şey yapmadı. Kızarsın. Sarımsak da soyabilirim. Ben de kahvaltıda yemeyecek ne varsa onu şey yapıyorum.
Portakal. Ay, sığamadım.
Tahin koyayım. Çekil Deren.
Ay.
Peynir vardı burada ya.
Yani.
Labne koyalım.
Peynir.
Başka da domates koyduk. Limon koyduk. Yumurta. Yumurta pişirebiliriz. Tekrar. Bunu köpeğe verelim mi?
Hı.
Patiye.
Yiyelim.
Patiye verebiliriz. Patiye verelim bunu da.
Meyve, hadi yumurta yeme.
Evet.
Ha tamam.
Al hadi bunu patiye ver gel. Hadi. Ben onu soyayım haydi da sen patiye ver hadi.
Meyve. Meyve elini soy. Ben asamıyorum kapıyı da.
Yavaş kiminle konuşuyor?
Babam babam.
Babam gitmemiş mi işe? Fatma Deren'in patlıcan, patlıcan ne şeyini soyun. Portakalını.
Anne ya bu şişmiyor? Bu ya şişmiyor?
Bilmiyorum.
Patlamış mı?
Herhalde. Bay bay yap.